Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Osmanlı İmparatorluğu Age of History 2 serimizin ikinci bölümünü atıyoruz. En son arkadaşlar, evet, bir Sırbistan fethi ve Bosna fethi gelmişti bizden. Şimdiki hedefimiz İstanbul'u fethetmek. Yılın 1454 olduğunu daha yeni fark ettim. Ama büyük ihtimalle bu seri, affedersiniz, bu bölüm hızlı geçecek. Çünkü yapmayı düşündüğüm 3 fetih var. Atina Dükalığı, Bizans İmparatorluğu ve Arnavut Prensliği fetihleri aklımda. Zaman kalırsa Candaroğulları Beyliği'ne de bir savaş gelebilir büyük ihtimalle. Neyse. Şimdilik aklıma takılanlar bunlar oldu. Şimdi ilk önce bir Atina fethi atalım. Arkadaşlar, ben bunları yaparken bir yorum atarsanız ve kanala abone olursanız çok seviniriz. Çünkü buna emek veriyoruz. Açıkçası söyleyelim. Şimdi Atina fethini neden yapmak istiyorum? Sebebi şu. Eğer ki Bizans İmparatorluğu ile bir savaşa girecek olursak zaten büyük ihtimalle İstanbul düşecektir. Tur hızını arttırmayı unutmuşum. Ups, yanlışlıkla hızlandırdık. Eğer ki oho. Evet, bunu şimdi fark ettim. Kırım Hanlığı Boğdan ile Çerkesya ile bir fight'a girmiş. Neyse, ilk önce zaten sonuç olarak Fatih Sultan Mehmet'in sınırlarına ulaşacağımız için bize biraz önem arz ediyor oralar. Zaten daha sonradan Yavuz Sultan Selim'in sınırlarına geçeceğiz. Her neyse, ilk önce şu Atina fethini tamamlarsak işi halledebileceğimizi düşünüyorum. Bizans fethine geri dönecek olursak neden Atina'yı almak istiyorum? Mora Yarımadası'na direkt geçebilmek için arkadaşlar. Büyük ihtimalle bizim için bayağı bir yardımı olacaktır oranın. Çünkü direkt Mora Yarımadası'na geçiyor. Oo, hiç olmadı abi. Neyse, erkenden bir düşündüğüm bir fetihti zaten bu. Erken alırız. Not a problem yani. Seni Durankovic, seni de <clears throat> Evet, ordularımızdan birkaçı ulaşmış. İki savaşa birden girmek bizi evet zorlayacak gibi duruyor arkadaşlar. Ama bugünlerin de üstesinden geleceğiz. Sıkıntı yok. İmparatorluğumuz dünya ikincisi. Mükemmel bir biçimde gidiyoruz. Büyük ihtimalle bu fetih dönemi bize kar yapacak. Kar yaptıracak gibi duruyor. Her neyse. Devam edelim. Ragusa hızlı ilerlemeye çalışıyor gibi duruyor. Bütün neredeyse Bosna'yı aldı. Eyvallah. Bir şey demeyeceğim. Taktikleri gayet iyi. Seni oraya değil, buraya yollayalım. Evet. Şimdi bir de Atina Dükalığına bir savaş ilan edip bunu da alıyoruz. Evet. Bir de şuradan iki ordu basayım da yine. Ya da yok. Bu bize yeterli olacaktır diye umut ediyorum. Evet, Sırplar, affedersiniz Sırp diyorum, Ragusa Cumhuriyeti. Oo. Atina hep böyle yapıyor. Evet, gayet doğal. Ama ben bu kadar büyük geleceğini açıkçası söyleyeyim düşünmemiştim. Ciddi manada büyük bir fetih hareketlenmesi yapacağız gibi duruyor. Seni de Atina yollayalım. Doğu sınırlarında pek bir şey genişletmeye çalışmıyorum. Çünkü batıdaki tehditleri ilk önce kaldırmaya çalışıyorum ki batıyı garantiye alalım. Bu sayede daha rahat bir biçimde doğudaki fetihleri yapabiliriz. Şimdi. Evet, Ragusa fethi bitti. Oo, hayır hayır hayır. Sıkıntılı durumlar, sıkıntılı. Baya baya bir sıkıntılı. Oo. Bu da artıdan bir sıkıntı yaratır bize. Her neyse. Hem bu sayede zaten ileriki bölümlerde yapmayı düşündüğüm bir fetihti Ragusa Cumhuriyeti fethi. Ama her neyse. Gene de hızlı ilerlediğimizi düşünüyorum. Atina düşündüğümden daha güçlü çıktı. Hakkını vermek gerekir. İyi savunma yapıyor. Ama imparatorluğumuzu böyle küçük şeyler durduramaz maalesef ki.
Candaroğullarından bir savaş bekliyorum, açık söyleyeyim. Savaş ilan edecekler gibi geliyor. Birkaç turdur bekliyorum bunu. Ama neyse, biraz daha bekleyeceğiz gibi duruyor. Evet, mükemmel oldu. Şimdi bunları da buraya yolluyoruz. Evet. Atina düştü. Evet, Atina'yı düşürdük. Başardık kısacası. Midilli'de de ordu yokmuş. Aha, güzel. Marmara Denizi'ni güvenceye aldık. Evet, şu anki sınırlarımız yani. Mora Yarımadası çok önemli bence. Yani görünüş açısından hem de. Yani toprak bütünlüğünü de bozuyor bence. Açıkçası söyleyeyim. Tamam. Alıyoruz. Nakış diye gibi işledik. Güzel. Seni buraya alıyoruz. Kritik durumları arkadaşlar. İkinci seri, ikinci partı daha yoğun bir biçimde savaşla geçirmeyi düşünüyordum. Öyle geçecek gibi de duruyor. Ben niye Atina'dan bastım ya? Her neyse. Biraz para kasmamız gerekecek gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden birkaç tur kasılacağız. Böyle. Şimdi düşündüklerim şunlar. Eğer ki Nakaşa Dükalığı, yani alttaki şu Rodos'ta hakim olan şuradaki dükalığı alırsak Kandira'yı da alabiliriz. Ama Venedik Cumhuriyeti bize sıkıntı yaratacak. Çünkü bu iki yer onun vasalı. Ama Kıbrıs'ın fethini erkene çekmeyi düşünüyorum. Hem bu sayede bir Akdeniz üstümüzde olur. Doğu Akdeniz. Bu da bize gelecek savaşlar için güvenceye alır. Her neyse. Şimdi batıdaki topraklardan o kadar ordu basmak istemiyorum ama özellikle de bayağı kuzeybatıdaki topraklardan hiç basmak istemiyorum ordu. O yüzden birazcık özen göstereceğim. Edirne'den de basmak istemiyorum. Zaten Sakarya'dan basılmıyor. Bir turdan atlıyoruz ve evet, bu tur fethimiz geliyor. Savaş.
Umuyorum ki bu savaş kolay geçecek. Evet, İstanbul düştü. Burası da düştü. Oba, şunu da ikiye bölelim. Ya. İdare eder bir seviye. Oo. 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 Vey vey vey. O zaman İstanbul'daki zaten ordu pek bir işe yaramayacağı için şu an. Zaten adamların başka toprakları yoktu İstanbul civarında. O yüzden tamam, bayağı bir kritik olacak bu savaş zamanı. Çünkü Bizans İmparatorluğu'nun bu kadar güçlü olabileceğini hiç ama hiç düşünmemiştim ki Canis toprağında bir ordu çıktı ki bu mükemmel bir durum. Hızlı tur geçmeye çalışacağım. Evet, aldık ama gene verdik. Oo. O zaman biz de şöyle yaparız hemen. Bunu arttır. Umuyorum ki Bizans İmparatorluğu'ndan İstanbul civarındaki toprakları alabiliriz diyecektim ki bayağı bir kayıp verdik. O zaman barış müzakerelerine gidiyoruz ki ben buraya alıyorum, sana da bir yer vermiyorum. En kısa atıyoruz ve evet, talepleri gönderdik. Kabul etmediler. Çok güzel ya. Mükemmel. Bize zaten her türlü hava hoş değil. Sıkıntı da burada. Ama büyük ihtimalle bu part büyük bir bölüm kaybedeceğiz gibi duruyor. Ama ben bunları yormaya çalışıyorum sadece. Her neyse. Evet arkadaşlar, gayet güzel ilerliyoruz diyecektim ki bir kayıp almamızla bir oldu bu güzel ilerleyişin sonu. İonya'ya şu anda bir saldırı almazsak çok sevineceğim diyecektim. Neyse, ben de bir toprak aldım sonuç olarak. Buraya fazla, oraya da bir o kadar ordu. Eyvallah, güzel. Evet, o evet, bayağı iyi geçti şu an bu savaşımız. Ama buradaki civarlara da ordu basmam gerekiyor. Aksi takdirde Atina'da büyük bir ordu çıkacağını düşünüyordum. Çıkmadı şaşırtıcı bir biçimde. Yani. <clears throat> Midilli'de büyük ordu çıkar. Yok. Ordu bile çıkmadı. Atina aldık.
O zaman evet, Tripoli'ye giriyor. Ve umuyorum ki garantimizi zaferimizi garanti ediyoruz. Tabii ki eğer bunu yapabilirsek bizim için büyük bir dönüm noktası olacak. Çünkü Bizans İmparatorluğu'nu yıkmış olacağız. Oh, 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 oh. Kötü oldu. Ama biz bunların nereye geçmesini istemiyoruz? Atina topraklarına. Bir saldırı alacağımızı düşünüyorum bu tur. Evet, doğru bir tahminde bulunmuşum. Şimdi böyle seni de buraya yollasak büyük ihtimalle saldırı gelmez. Ama Patras'a, evet, Patras'a girdi. Aldık ve aldık. Artık hiçbir çıkış yolu yok buna. Sonunda bu fethi de tamamladık. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ragusa Cumhuriyeti ve Bizans İmparatorluğu'nu fethettik. Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Ben Editmelon ve bugün sizlerle beraber Osmanlı İmparatorluğu Age of History 2 serimizin ikinci bölümü bitti. Evet. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.